Tüm illerde 7 ile 13 Mayıs 2022 tarihleri arasında Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri çerçevesinde yayalar için 5 adımda güvenli trafik uygulaması yapıldı.
Burada olur. Askerimiz olsun, subayımız olsun, polisimiz olsun, hepsi oldu mu biz burada rahatız.
Devletimiz var olsun diyorsunuz yani kısaca.
Tabii, tabii.
Kocaeli'de Vali Settar Yavuz ve trafik ekiplerinin katılımı ile Cumhuriyet Bulvarı'nda düzenlenen farkındalık etkinliğinde çocuklara hediyeler verildi.
Gel bakalım. Gel. Merhabalar, günaydın. Bugün özellikle yaya trafiğine dikkat çekmek için.
Gerçekleştirilen etkinliğe Vali Yavuz'un yanı sıra Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak, Kocaeli Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu ve Kocaeli Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Yavuz Selim Kapancı katıldı.
Elif ya ne kadar güzel. Benim kızım adı Elif, biliyor musun?
Etkinlikte konuşan Vali Yavuz, 2020 yılına kıyasla 2021 yılında denetimlerimiz %246 artış sağlanmış olup Kocaeli trafik denetimlerinde Türkiye'de ilk sırada yer almaktadır dedi.
Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu araştırmalar neticesinde emniyet kemeri kullanmanın trafik kazalarında yaşanan ölüm ve yaralanmaları en az %50 oranında azalttığı tartışmasız bir gerçektir. Bu nedenle valimizin koordinasyonunda gerek Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü gerekse İl Jandarma Komutanlığı emniyet kemeri kullanma alışkanlığı kazandırmak ve farkındalık oluşturmak amacıyla gerek emniyet kemeri denetimlerimiz, yaya önceliği denetimlerimiz ve diğer denetimlerimiz hız kesmeden devam ediyor. 2020 yılından kıyasla 2021 yılında denetimlerimiz %246 oranında artış sağlanmış olup Türkiye'de de bu alanda da ilk sırada yer almaktadır. Değerli kardeşlerim, hepimizin amacı can kayıplarını sıfıra indirmek, yaralanmaları ortadan kaldırmak ve vatandaşlarımızın sevdiklerine huzur içerisinde kavuşmalarını sağlamak üzere tedbirleri almış bulunuyoruz. Bu kapsamda billboardlar, megalightlar, el ilanları, broşürleri, sosyal medya mecraları her alanda özellikle trafik güvenliğinin sağlanması ve artırılması konusundaki bütün tedbirler valimizin koordinasyonunda, Büyükşehir Belediye'mizin de destekleriyle değerli kardeşlerim her tarafta şu anda yayındadır. Dolayısıyla emeği geçen Tüm kurum ve kuruluşlarımıza, emniyet jandarmamıza, Büyükşehir Belediye'mize ve tüm paydaşlarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Siz değerli basın mensuplarının özellikle trafik güvenliği konusundaki bu hassasiyeti yakinen aktarmanız, vatandaşlarımızı bilgilendirmeniz her türlü takdirin üzerinde. İlgili hassasiyet oluşturmak, farkındalık oluşturmak için beraberiz bugün.